Evet, gelsin bakalım misafirlerimiz kimlermiş görelim.
Hello.
Selamlar.
Merhabalar.
Selam.
Selam. Selam, selam, selam.
Hoş geldin baba.
Merhaba, merhaba.
Hoş geldin.
Ben küsüm size.
Ne oldu oğlum?
Ama bugün barışacağız.
Niye küsüz Cemal? Vay. Nasıl bizim yarışmacıları izliyor musunuz?
Bomba.
Evet, evet.
Maşallah.
Bomba gibi, zımba gibi.
Hepsi birbirinden iyi. Hepsi birbirinden iyi maşallah. Hepsi süper.
Yani biraz da bu tarafa överelim. Yani şöyle söyleyeyim, havada köpük yapıyorlar.
Çok iyi.
Fiil buradan buraya geçerken et falan giriyor.
Ha, merak ediyorum, aranızda güzel yemek yapan var mı?
Ben yaparım. Hobidir benim.
Çok iyi ya benim.
Ben çok seviyorum şefim ama...
şeyde.
Cemal Can tatlıda sıkıntıları olmasına rağmen...
Cemal Can isyan ya, durmadan isyan.
Tatlıda sıkıntıları olmasına rağmen sonradan haber aldım, iyiymiş.
Evet.
Evet, iyiydim. Tek problemimiz şöyle bir dolap olsaydı bizim orada var ya, benim tatlım 10 numara olurdu. Çünkü sıcak bir de yani şey o buzul ne o şeyin ismi?
Case.
Ha o şeyde donmuyor ki. Yunus Emre doldurmuş bu kadar bu kadar, ondan sonra verdi, sipariş etti yani.
Hünkar beğendiği kim yaptı sizde?
Hünkar beğendi mi?
Patlıcanlı Yasin.
Yasin ona bir de...
Onun patlıcanlarını ben közledim. Ondan sonra çorbanın acısını ben koydum.
Çok koydu.
Sen bizim
Hepsini
çorbanın acısını
Ben acı çok severim.
Sen bizim takımdan kaç?
Hayır hayır, ben mavi takımdım.
Çorba çok
Mehmet Şef.
Biz Mehmet
Çorbayı ben altta yiyemedim bile.
Bir de mantı yaptık.
Abi benim takım öyleydi ki yani kontrol yani en son bağırmak zorunda kaldım. Durun, dinlemiyorlar ya. Ses oraya gidene kadar bir de Cemal Can diyor ki dökerim ben diyor. Düşünsene abi.
Bir de şefinin gıybetini yaptı biliyorsun, ondan sonra bana da laf attı. Somer Şef benim kafamı karıştırmaya çalıştı falan.
Ama öyle oldu.
Onların hepsini takip ettik.
Ama öyle oldu.
Cemal gene.
Cemal.
Cemal'i artık bir cezaya koyalım Cemal hocam ya.
Cemal.
Hayır ya, ceza yok.
Cemal.
Mehmet Şef, adaletine güveniyorum.
Ben onu hep yıkıyorum.
Attı lavaboya attı
hep, bak, bakın nerede şu an. Bakın lavaboya doğru gidiyor.
Cemal, Göreyim lavaboyu. Onu biz bir ağırda bir görelim. Bakalım yapmış mı yapmamış mı? Değilse ben burada adaletsizlik yapamayacağım. Tatlıyı iptal edeceğiz. Onu ben bir kamera arkasından görmek istiyorum.
Hayır yapmadım. Hayır.
Bravo Mehmet Şef.
Yapmadım. Yapmadım.
Bravo Mehmet Şef.
Tatlımın çok iyi olacağını anlayan Somer Şef beni sabote etmeye çalıştı. Cemalcan tatlıyı tattığı kaşıktan tekrar tencerenin içine sokup tekrar tekrar tattı diye bir söylenti oluşturmaya çalışıldı. Ama Mehmet Şef son ana kadar bana güvendi ki her şey tertemizdi. Sonuç tertemizdi.
Ödeşeceğiz bugün, ben de buradayım.
Aşk olsun ya.
<laughs> Hadi burada yap bakalım.
Peki.
Başlayalım mı?
Evet.
O zaman geliyorum. Ben böyle bir sizi tarafta bakarak hoş geldiniz bir kere daha. Merhaba.
Yes!
Oho bir dakika olmadı ki böyle. Ay sen Serhat
Yani sen nereye bakıyordun ya?
Serhat Barbaros çektim.
Yok yok ben Cemal Can beni işe dikkat çekti ya.
Konuşturdu.
Evet.
Al o zaman siyah önlüğü.
Buyurun.
Önlüğün de var.
İstersen Barbaros yardım edebiliyorsunuz giymek için.
Cemal. Cemal bak.
Bakacağım tabii. Önlüğü alabiliyor muyuz giderken?
Tabii ya.
Nokta atışı.
Aa, imza istiyorum ben.
Mehmet Şef elimi daldırdım siyah çıktı.
Vallahi Allah niye öyle oldu?
Gir bakalım Danilo içeri.
Alışmış magazin Ayaküstü yalan söylüyor.
Devam edelim o zaman. Evet. Hatta yalan söylemek istedim, bu gerçekten sana çok yakıştı ya.
Çok, çok.
Gerçekten ya ikimiz de birebir çok yakışıyorsun.
Hani önüne bak oğlum, ben bakıyorlar galiba.
Ama yakıştı siyah rengi.
Aa, çok güzel oldu.
Zaten bakarak seçti şefim.
Ya Dani baksana oraya.
Zaten bakarak seçti.
Siyah çok
Ama bu ikisi bakarak seçti ya. Vallahi bakarak seçtiler ya.
Bakmadı.
Hayatta bak.
Olmaz abi.
Hayır hayır.
Hayır bakmadın. Baktınız ya.
Hayır,
baktınız abi.
Yok, yok.
Bence bir daha yapalım.
Yok. Lütfen ben varken ayıp olmasın.
Elimi attım. Elimi attım. Adamsın ya.
Sus burada itiraz etme bari.
Bizim Danilo şef öyle şeylere hiç müsaade etmez.
Kusura bakma ya.
Evet. Hiç katı surette bakmadık Mert.
Katı suretle.
Tamam katı suretle bakmadım tamam.
Serhat hayırlısı babuş.
Bu iş bizde.
Bir görelim o zaman.
Bakalım.
Bakalım.
Ay hadi bakalım.
Beyazı çekebilecek misin?
Hatta evet, evet. Evet. Hatta şurada da bak ikisi de gerçekten efsane yani. Evet.
Aa bak beyazı çektim. Ay işte. Ay ya. Aa, bu kadar temiz kalpli olurum ya. Bu kadar olur ya.
Yemin ediyorum bu Survivor ne kısmet bir takım yani.
Yani ne kadar kısmet.
Maşallah var yani.
Biz kısmetimizle geldik buraya galiba şu an.
Vallahi ikiniz de kaldınız ha.
Şimdi onu da bulamazlar ha.
Biraz daha yukarı takalım şöyle. Ayna var mı? Aynaya bakabiliyor muyuz?
Tabii ki de, tabii ki de var. Ayıp ediyorsun. Burada.
Ha, çek çek biraz daha çek.
Burada Cemalcan.
Ha, bakayım dur. Adada kaşık var. Olmadı bu evet.
Dümdüz giysen Emir ya. Bu kadar mı giydiyse? Sen yemek yiyecek gibi ya.
Boğazına çektin çocuğu ya.
Evrim yapsana.
Gel. Dur. Dön arkana.
O anlıyor bayağı.
Hatta sana bir şey sormak istiyorum abi. Ben baklava yiyorum ama baklava çıkmıyor. Ne yapmam gerekir yani?
Şefim aslan gibisin. Aslan gibisin aslan.
Ben o zaman. Ama gerçekten hoca son kaldı. Sana kısmet yemin ediyorum olmadı yani.
Yanlış yerden başladık, buradan başladık.
Öyle mi?
Burada bir kısmet var. Gel bakayım buraya gel. <laughs> Vay.
Nasıl denk geldi herkes?
Ayağımızı sürüyelim.
Çok şanslıyız.
Çok iyi.
Ne kadar kalbiniz temiz.
Çok şanslıyız.
Çok.
Bizim Danilo Şef'e güvencimiz tam. Hiçbir sıkıntı olmaz.
Omlet, gelir ne bileyim.
Ben şahidim.
Et sote gelir kanka. Bunlar çok favori şeyler.
İstemeyi zaten öyle bir şey yani. Gerçekten istersen olur yani öyle bir şey.
Benim aklımda bir şey var, onu yapacağız.
Vallahi ama.
Aynen öyle.
Mert sen Özgür'ü mü istiyordun?
Hiç sorun değil benim için. Hiç sorun değil. Özgür de çok başarılı.
Şu an buradaki 5 aşçı da çok başarılı.
Benimle idare etmek zorunda.
Son sende ama sonlarda birinci olacak yani.
Karıştırayım mı? Karıştırayım mı?
Ben de gideyim takayım artık.
Ama sana bir şey söyleyeyim.
Turuncu.
Çok mutlu olacaksın.
Arkadaşlar bitti markete.
Market için 3 dakika var. Süre başladı. Çabuk çabuk çabuk.
Karides al, tereyağı al, acı al.
Cemalcan burada burada kaptan.
Ne alacağım? Ne alacağım?
Süre 3 dakika olacak.
Ya bunlar ne? Ama ben hiçbir şey anlamıyorum.
İyice düşünün ama düşünün.
Ama ne?
Ne yapmak istersiniz?
Ay Berkan önüme geçiyor.
Uuu. Şefler burada var ya.
Evrim kafana göre al, kafana
Sanki
Ya karides nerede?
göre.
Bomba patladı.
Protein al. Sağ tarafta sol.
Cemalcan yumurtaları arkadaşlarına paylaş çocuğum.
Evet.
Hepsini niye aldın yumurtaları?
Et burada.
Aldım
Balık burada.
Birazını ver birilerine.
yapamasınlar diye.
Balık burada, et burada.
Veririm onlara sonra paslaşırız şeyleri.
Bunu söylemem.
Tamam bölüşürsün.
Bunu söylemem.
Yumurta isteyenler Cemalcan
yumurtalarda.
Hayır yok yumurta.
sepeti al.
Nerede? Hepsi Cemalcan aldı.
Başka bir şey alsana daha var
Bunları nasıl alıyoruz? Taşıyamıyorum, yardım etsin. Yumurtaların hepsini aldım ben.
Cemalcan gitti bile.
Hepsini al başka.
Evrim.
Ne bulursan al.
2 dakika kaldı.
Bir dakika, bir dakika.
Acıma. Hepsini al. Hepsini al.
Burada da var.
Burada arkandaki şarküteri dolabından
Et alabilir miyim?
Bir dakika.
Allah'ım çok stres oldum ben şu an.
Son bir dakika.
Berkan.
Bunu alayım.
Berkan. Sepeti ver. Berkan. Evrim. Sepeti ver. Diğer sepete geç.
Adam ver sepeti
Karşında soya sosu ver. Diğer sepete geç. Soya sosu ve acı al. Acı. Diğer sepete geç.
Mert yumurta ortada.
Sepeti bırak Ardan. Bırak sepeti.
Mert yumurta ortada.
Acı sriracha olması lazım orada.
Sepeti bırak.
Kırmızı renk.
Sepeti ver kucağına kucağına.
Evet başka acı sirke.
Mert yumurta ortada.
Sepeti
Kırmızı bir Bir şey olacak. Sriracha.
Evrimin oradan bir şeyler al. Evrimin oradan bir şeyler al. Evrimin yanından da bir...
Tamam gel.
Yumurta yok ya.
Yumurta hepsi Cemal Can aldı. Son 30 saniye.
Patates al patates.
Ya bir şey diyeceğim, yumurtasız olmaz ki.
Hepsi Cemal Can aldı.
Cemalcan yumurtaları ver ya.
Arkadaş.
Emir düşüyor.
Parmesan, tereyağı.
Ya nerede? Onları aldım. Ya nerede tereyağı? Yok.
Evet, o tereyağı. Almayacak mısınız? 10, 9,
Tereyağı nerede? Tereyağı nerede?
7,
Mert gel gel gel.
Tereyağı nerede? Tereyağı.
Koş.
Dur ama tereyağı görmedim.
Kabartma tozu böyle bir şey al oradan.
Ya ben tereyağı da görmedim.
Bu şey paketlerde, arkada paketlerde.
1, 0.
Kap onlardan.
Ama dur. Ama yumurta yok, yumurta yok.
Var var yumurta var. Çıkın dışarıya. Bunlar tam Survivor ha.
Ben 5 aydır buradayım, böyle alışveriş yapmadım. Kur'an çarpsın bak.
Her şeyi aldım.
Ne aldığımı bilmiyorum. Bütün sebzelere saldırdım.
Market kalmadı ya.
Limon aldım. Noodle aldım. Hepsini aldım hem de onlara bırakmadım.
Lan yumurta versene, birkaç tane alayım. Birkaç tane alayım.
Sen de bize bir şey ver ama.
Birkaç tane. Tamam, ne istiyorsun?
Yumurta veriyorum, bir şey alalım. Ne alalım?
Alalım. Çikolata alalım.
Bu kadar çok almana gerek yok.
Ben çikolata aldım, her çeşidini aldım.
Survivor yarışmacılarımızı şu süpürgelerle beraber bir içeriye alabilir miyiz? Cemalcan seni de alalım.
Geliyorum hocam.
Hoca yok şef.
Şefim geliyorum şefim.
Ne yapıyoruz abi? Bir şey diyeceğim, bize yemek yapacaksınız dediler abi. Cemo.
Mert, burada Acun Bey bile temizlik yaptı abi.
Aferin Mert.
Hocam, hocam diyorum. Şefim tertemiz oldu var ya, süper oldu, süper.
Resmen markete Survivor'da adam da ha.
Bir şeyler ya, ben çok acıktım.
Ben de acıktım.
Temizlenmiş zaten.
Cemal ne yiyorsun? Orada yemek yemek yasak.
Yasak mı hocam?
Üzüm üzüm güzel ya. Tadına var.
Büfe takılıyorlar ya.
Bir tane masamızda hatıra olsun kokonat alabilir miyim?
Tamam. Bizden olsun.
Size hala mı yemek vermiyorlar abi?
Yok, şu an yedik diyorum. Şu kokonatla 20 çeşit yemek yaptık biliyor musunuz? Salçalı kavurmasını bile yaptık.
Bekliyoruz.
Cemalcan şu aldığın kuvertürü bir kaldırır mısın yukarıya?
Efendim hocam?
O blok çikolatayı bir kaldırsana.
Ha kaldırıyorum.
Ne kadar çikolata aldın bir görelim.
Hepsini.
Hani biz alamadık onu, arada bulamadık.
Ne kaplanacaksınız?
Şimdi bizim eksiğimiz olursa biz size bundan veririz, siz bize ondan veririz.
Bundan mı lazım?
Bizim bitterle biraz değiştirir miyiz?
Ardahan.
Tamam.
Cemal Can bütün yumurta aldı.
Biliyoruz ki herkese yumurta istedi. Fakat bütün yumurta Cemalcan'da. Biz karışmıyoruz. Cemalcan vermek istersen versin, vermek istemezseniz alamazsınız.
Barter yapabiliyor muyuz barter?
Peki vermek istiyor musun? Tabii.
Tabii ki de veririm.
Tamam.
Çok iyi niyetlisin Cemalcan.
Ama şöyle bir şey. Siz de bize bir şey verin.
Ne
Ne istiyorsun?
Ne eksik Emir?
Ne var? Şey meyve.
Ne yapacaksın?
İstediğini ver. Pazarlık sana ait. Biz karışmıyoruz.
Krema var mı? Krema var.
Krema alayım. Al. Kaç ihtiyacın var?
4.
Hadi tamam gel.
Cemalcan 4 tane yeter mi Serhat?
Ya bir sepet yumurta almışsın zaten.
Ama işte.
Haraç kesiyor bizden yumurta karşılığında krema mı ver?
Cemalcan. Cemalcan 4 tane
Yumurtayı alan kontrolü alır.
Sürpriz yumurtalar bunlar. Bunlar sürpriz yumurtalar.
Mascarpone'la kremayı birleştirelim.
Evet ben sana şimdi pasta kreması yaptım.
Biraz daha Özgül baya baya.
Oğlum sana...
Hayır, biraz daha koyar mısın?
Cemal bana lazım.
Allah Allah eliniz kesecek.
Cemal bana lazım.
Şefim yardım.
Yeter o sana. Yeter o sana.
Allah Allah ya Rabbim.
Ya Allah bütün aldılar ya.
Hayır sakın lütfen. Böyle bir şey görmedim ben. Şefim hile var.
Tamam, bizde bu var, bu var, tamam.
Hile var.
Ne oldu?
Tamam yok şu an yok.
Bak şundan alayım ama.
Kavga etmeyin. Güzel güzel oynayın hadi.
İki tane al, Evet.
Bir tane alayım çok ya bu.
Özgürcüğüm sen arkadaşlara sahip çık hadi.
Şef ama bütün
Sen daha büyüksün hadi sen ablasın. Sen abla sayılırsın hadi.
Hadi pastacı kreması yaptıracağım sana.
Bir şey diyeceğim.
Tamam,
Bu program çok iyi oldu. Biz de çocuklara nasıl davranmamız gerektiğini. Kavga etmeyin aranızda. Güzel güzel anlaşın.
Evet.
<laughs> Paylaşın.
Mert'in olduğu yer hep böyle.
Mert arkadaşınla kavga etme.
Tamam şefim.
Keşke birazcık daha sütümüz olsaydı ama kremayla tamamlarız onu.
Sarıları mı buna
Emir'le uyumumuz çok iyi. Tam bir bandana team olduk. Yanlış yaptım. İddialı olmaya gerek yok. İcraat önemli. Pasta olduğunu da söylemiyorum bu arada ben. Yani bir şey yapabilirler diye korkuyorum. Çünkü burası kurtlar sofrası gibi bir yer.
Bugün bizde.
Şefim bıçak kesmiyor.
Bıçak kesmiyor. İnanılmaz kesiyor be. Parmağına dikkat et hatta yani.
Şefim bıçak kesmiyor. Ürün almam gerek. Şaka yaptım ama anlamadılar.
Çocuk kabiliyetli değil mi?
Evet şef. Evet.
Sana demiyorum ki ben. Cemalcan'la Sen Cemalcan'la konuşuyorsun.
Evet ben de işte Cemalcan işte.
İkimiz de kabiliyetliyiz.
Onun kabiliyetli onu biliyoruz zaten adam. Survivor şampiyonu. Senin bu şansın ne olacak ya? Cemre geçen senenin şampiyonuyla aynı takım.
Ya.
Bugün bu Survivor şampiyonuyla aynı takım.
Demek ki o da şampiyon olacak.
Bir şeyler oluyor.
İnşallah.
Bir olaylar var burada.
Gel bak senden bir şey isteyeceğim. Gel.
Tabii şefim. Hemen geldim.
Gel yanıma.
Geldim şefim.
Gel gel.
Kral.
Şimdi bizim çok güzel şarkı söyler. Şimdi seni de biliyoruz. Bir beraber bir düet alabilir miyiz?
Biz söylüyoruz zaten şefim.
Yok, sesli istiyorum.
Size mi istiyorsunuz?
Arkadaşlar bir dinleyin.
Çaresiz kalmışım, gözlerim şaşkın, çile rüzgarında
kaybolmuşum ben.
Allah Allah, Allah Allah.
Derya olmuş.
Bense bir sandal.
Devrilip batmışım, <laughs> boğulmuşum ben.
Bravo, alkışlıyoruz. Gerçekten güzeldi ha. Tebrik ediyorum.
Kaptan biz seni 5 dakika bıraktık.
Yaralandı. Ne yapacağız şimdi?
Ya şefim insan bak bıçağın keskin olduğunu söyler ama.
Ben sana söyleyeceğim. Ya söyledin sana zaten. Dikkat et ha. Bizim bıçakta öyle bir şey. Şaka maka değil Değil mi?
Ama bir şey diyeceğim, iyiymiş ha. Allah çok iyi bıçak yani. Parmağı götürür yani.
Ya baba. Baba. Uğraşıyorum.
Evet. Bir şey diyeceğim, çok iyisin.
Baklava çıkmıyor.
Bir şey diyeceğim, çok iyisin.
Bana bir yardım etsen.
Allah'ını seviyorsan gel, seni ben uçururum ya. Seni ben uçururum şefim.
Vallahi ya. Yemin ediyorum
Bir şey diyeceğim bak, kaç kişi ders istiyor. Kimseye ders vermiyorum, sana ders veririm.
Bak söz ver abi.
Gideyim geleyim.
Çok bozuk abi. Çünkü çok veriyorum eforlarda çık.
Gel gel şefim.
Bana yapma, ölecekse öleceğim.
Şefim rahat ol sen, uçururum seni.
Eray sonra gelsin. Eray sonra.
Eray yarışmadan sonra.
Gelirim
ama şefim bir şey söyleyeceğim. Harbiden Eray'ı bilerek seçmek istedim. Emir benim çok sevdiğim bir arkadaşımın kuzeni olduğu halde gelirken kız arkadaşım dedi ki Eray dedi çok sempatik bir çocuk, inşallah onunla olursun.
Yıkılıyor abi, yıkılıyor.
Buradayız. Buradayız şefim.
Ya sen efsanesin ya, efsane.
Şimdi abla...
Ben balık da almıştım biliyor musun? Balık, hocam Almışım hepsini ben.
Biliyorum.
Yo, bu karides kaynattım diyor. Ben görmedim balığı. Ama İşte ona balık suyu zorunlu biliyor musun?
tamam.
Var değil mi? Karides Suyu varmış.
Koyduk. Var. Olsun.
Bisk mi yaptın?
Evet, karides ve dil balığı.
tamam, bisk varsa olur.
Balığımız dil balığı.
Bravo. Bravo.
Bunu ne yapayım?
Dur getir bir getir. Bunu bir ezelim.
Sıkı tuttum ben.
Tamam.
Ne oldu?
Bravo.
<laughs> Eyvah.
Sorun yok, sorun yok.
Bunları koyayım mı?
Hayır. Hayır, hayır, hayır. Hop, hop, hop.
Arkadaşlar yarışmanın sonuncuları belli oldu.
Hayır, hayır, ellemeyin, ellemeyin.
Hayır. Hop. Bir dakika.
Koyamaz mıyım?
Niye lan?
Alamazsınız.
Neden?
Bak nasıl neden?
Neden?
Siyah takımda ciddi sıkıntılar var.
Şef.
Yok, üstündekileri alsın bardağı, birleşmedi.
Hayır. Hayır ya.
Koydun mu?
Hayır, koymadım.
Hayır.
Hocam ama ben bilmiyordum ki. Ne yapayım?
Koydu. Koydu.
Hayır.
Oldu mu?
Bari gidelim mi?
Koy şuraya tencereyi.
Bari gidelim, bari gidelim.
Tencereyi buraya
Bence para gitmeye de gerek kalmadı ya.
Bir kaşık ver bakayım.
Ne istersin canım? Muz vereyim mi sana?
Yasak, yasak.
Aa, yasak.
Birbirinizi yemeğinden tadamazsınız. Vallahi iptal olur ikinizinkinde. Özellikle seninki iptal olur.
Gördük ya. Varlık bir durum yok yani.
Sorun yok, sorun yok.
Vallahi olmaz. Abo. Abo. O.
Şef, Şef nasıl yapacağız?
yapacaksınız? Oğlum kız buradan aldı tezgahın üzerine elinizin değdiği.
Ama koymamam gerektiğini bana söylemediniz.
Barbaros söyleseydi.
Siz söylemediniz.
Şefim ağlat bunları, ağlat.
Şef şimdi ne yapıyoruz?
Vallahi ben sana sen istediğin kadar al, değerlendirme. Biz karar vermemiz gerekiyor.
Tamam siz karar verin, ona göre yenisine başlayalım.
Şöyle, Senin malzemelerin var mı?
Yok. Başka bir şey yapmak zorunda kalırım.
Daha 20 dakika var. Kabul etmiyoruz. Yeniden başlıyorsunuz.
Evet doğru.
Sorun yok.
Evet, Evet.
Yenisi. Abi ocağın üstüne yemek olur mu ya? Şansınız arttı ha. Burası gitti. Ne diyorsun?
Ettirmeyelim.
Olsun ya.
Sen uyarmadın Ciddi misin?
Evrim ne iş yaparsa böyle olur işte. Ben başta göz kaş göz yaptım. Seç beni dedim. Sen beni dinledin.
Ne diyor?
Ben başta sana kaş göz yaptım. Gel beraber olalım diye. Sen gittin kendini ateşe attın.
Ben ateşe atmadım ki. İlk önce onu seçtiler.
Sen ateşe attığını mı düşünüyorsun?
Ben daha Geri dönüş.
Ateş attığını mı
Asla öyle şey düşünmem. Harikasın Evrim, iyi gidiyorsun.
Ver gazı ver.
Ne diyorsun?
Hayır, bizim tezgahımız ne kadar temiz gördünüz değil mi?
Evrimin yemek gitti. Böyle bir kriz bekliyor muydun?
Evet bekliyordum.
Neden dolayı bekliyordun?
Çünkü çok telaşlı, her zaman öyle. Orada da öyleydi.
Mert diyor ki biz zaten hani ben diyor kaş göz işareti yaptım. Keşke beni alsaydı diyor. Yani Evrim'de böyle bir şey.
Barbaros için mi
Ha. Evrim'de böyle bir şey yaşayacak.
Kulisler başlamış yani 40 dakikada kulis oluşturmaları da gerçekten inanılmaz.
Abi ben anlamadım. Bir şey söyleyeyim mi sana? Biz şu kadar bölüm çektik daha böyle kulis olmadı diye.
Yani Evrim şu an bizi dinliyor olabilir. Ben korkuyorum.
Ciddi misin?
<laughs> Her kulağı her yerdedir onun.
Dinliyor mudur?
Barbaros nerede? Barbaros nerede? Gittin Barbaros.
Biz efsaneyiz, efsane.
Barbaros nerede?
Barbaros'un gıkı çıkmıyor yavrumun ya.
Hayır bir ara Barbaros.
Aklını aldım ondan.
Gıkı çıkmıyor vallahi.
Barbaros'u 10 dakika orada gördüm.
Hakkından geldim de biraz.
Evrim bitirdi Barbaros.
Ne yapayım? Bir dakika çık ya.
Bitirdi.
Ne yapayım ya?
Bu ne oğlum, lavanta konur mu siteye? Hiç hayatında gördün mü?
Tamam o bize özgün oğlum, bize özgün.
30 saniye.
Aa, Şanzelize.
Kim geliyor? Yıldızlar geliyor.
Şanzelize.
Oğlum bu tatlı Of.
Hiç şansınız yok Cemalcan.
Vallahi mı?
İnanılmaz.
Vallahi son dakika böyle uğraşıyor. Cemal Can elinde böyle bir geziyor.
Hayır yaptık ama yani son o stres yönetimini güzel yönettik.
Ya bu arada görüntü çok güzel.
Ufaktan bir açıklamak istiyoruz.
Buyurun.
Bir sevgi, bir heyecan yüklememiz gerekiyordu. Biz de onu tam anlamıyla yaptığımızı düşünüyoruz. Tatlımızın ismi Parlayan Yıldızlar Takımı.
Bravo.
Yani sizlersiniz bunlar. Ufak olan Danilo Şef, orta Mehmet Şef.
Şişman olan da ben miyim?
Hayır, yani öyle değil. Tombul. Bu da sizsiniz. Pamuk. Evet, pamuk şeker. Yani güzel bir tatlı olduğunu düşünüyorum.
İçerikte ne var Cemalcan?
İçerikte evet, Emir açıklasın.
Bu gecenin kazanan takımı Emir ve Cemalcan.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Güzel yaptık yani.
Kaldı mı yemeğiniz, kaldı mı? Ben merak ettim tadını.
Tebrikler. Ha?
Kaldı mı merak ettim.
Hayır, hiç kalmadı bile. Teşekkür ederiz.
Hakikaten şefim, aradaki fark neydi mesela? Çok merak ettim.
Anlatacağız.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel değil miydi? Çok güzeldi.
Yediğimiz en iyi soslardan bir tanesiydi.
Orman meyveli değil miydi abi sizin sosunuz?
Evet.
E tamam, bizim de orman meyveli.
Ama biz orman meyvesinin içine limon katmadım.
Ne olabilir abi? Ne farkı ne olabilir yani?
Onu çok ince bir süzgeçte süzdüm.
No, Mert abi doğru söylüyor. Ben sana söyleyeyim abi ne fark eder.
Hakikaten merak ettiğimden şefim, fark ne olabilir yani?
Tabii ki de sizin miktarı şekeri farklı oluyor abi. Ki çikolatalı çok şeker.
Özgür'ün her zaman yaptığı şey çok şeker koymak. Benim her zaman yaptığım şey çok malzeme koymak.
Sosu da çok şeker. Aslında sizin orada sosu koymak sebebi ekşi, şeker değil.
Denge yoktu, denge.
Ama siz orada şeker bastınız.
Benim gördüğüm sandviç, sandviç arasında da muzlu puding sandviç ya, bunu yapmışlar.
Bak sizin hayır. Tatlınızdaki en büyük sorun denge yoktu.
Evet tabii. Sırf çikolata.
Çok tatlı, acayip tatlıydı.
Çok çikolata ve şeker. Sizdeki denge, sunum ve yanındaki sos inanılmazdı. Tebrik ediyoruz.
Özgücüm sen uyma Mert'e vallahi. <laughs>
30 bin liralık hediye çekini Emir ve Cemalcan kazandı.
Tebrikler ama çok güzeldi.
Biz tebrik ederiz.
Sizinki de çok güzeldi.
<laughs> Biz tebrik ederiz.
Bir tane bir şey diyeceğim.
Ama biz çok sevgimizi ve ruhumuzu kattık.
Bir tane kadın yarışmacı var. Bir tane. Yani en azından bir kadın yarışmacı hatırına birazcık daha böyle.
Sen Survivor'da kaç ay kaldın?
4.
4 ay biz yanardık ya.
Çok iyi olmuş ya.
Çok güzel oğlum, sen ne diyorsun ya?
Şöyle söyleyeyim, Acun Bey sürekli orada diyordu ki konsey Mehmet Şef sunsun diyordu ama biz buradan Acun Bey'i tebrik ediyoruz. Eline su dökemeyiz yani. Vallahi siz adamı terletiyorsunuz ya.
Güneşe itiraz ediyordu en son.
<laughs> Neye itiraz ediyordu?
Güneşe.
Doğru. Doğru.
Dedi ki Arda oynarken buluttaydı, ben oynadım güneş çıktı dedi.
Ve Mert, evet.
Abi güneşin karşısına geçtik yani. Biz de oynadık. Göremiyorum ki hiçbir şey, kör oldum yani.
İtiraz etmediği bir güneş kalmıştı şu anda.
Birazdan da sen burada
Güneşe de itiraz ediyor, 4-0.
Seni çok seviyorum diye söyledim bunları.
Canımsın.